Mia adlı takipçime teşekkür ederim. Pardon, Mai'miş. Selam Mai. Hop, burada kebap atan mağarasına geldim. Hop. Uy. Yok, giremedim. Yeah. Ben ilk geldi, geldiğimde böyle bir yer görmemiştim. Ama neyse, hadi gideyim. Burada su var, o yüzden kazmam gerek. Lok lok. Lok lok lok. Lok lok lok. Ha bu arada arkadaşlar, yanımda kuzenim var. Ses, onun sesi işte bir mağara dalışçısı olduğum için burada bir yüzme havuzu olduğunu ve buranın çıkış olduğunu biliyorum. Arkadaşlar, yukarıya gidiyorsanız abone olun. Aşağıya gideyim diyorsanız like atın. Şaka şaka. Kardeşim. Bura nere la? Aşağıya gitmeyeceğim çünkü eskiden birisi orada kaybolmuş. Dü, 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 dü. O yüzden aşağıya gitmeyeceğim. Dümdüz devam. Sonunda mağara çıkışı. Aa, başım düşüyor. Aa. İzlediğiniz için teşekkürler. V P isimsiz adam iki bin bir iki bin yirmi dört yirmi beş.